Abla, nasıl gidiyor piknik?
Efendim oğlum. Hiç güzel gitmiyor oğlum ya.
Niye?
Kazım amcam köyde ya.
Herifi nereye gönderdin?
Köye gitti köye.
Adamı niye gönderdin köye? Kendin tek geldin buraya.
İlla köye gideceğim, bir dolanacağım dedi.
Tamam olsun, sen bak çocuklarımı da onlarla vakit geçir, tamam mı?
He. Aynen öyle ama onun yokluğu bir başka oğlum ya.
Tamam, buradan ona selam söyle, izliyor musun?
Onu çok seviyorum, selam yolluyorum. Kendisini öpüyorum, sağlıklı günler diliyorum.
Tamam. Biz de ona iletiyoruz.
He, sen gidince köye söylersin.
Tamam, ben ona götürürüm o zaman da senin demen başka olur. Boş ver.
Tamam.
<laughs> Tamam hadi. Teyze.
Efendim oğlum.
Piknik nasıl gidiyor?
Çok güzel gidiyor. Çok çok.
Patates getirdin mi?
Getirdim.
Tamam, Ordulu zaten patatesine gelir.
He, haşladım getirdim üstü üstü.
<laughs> Tamam.
He, sen önce hoş geldin İstanbul'umuza.
Hoş buldum.
Emrah'ım.
<laughs>
He, Emrah'ımızın biri gitti ama biri duruyor çok şükür. Allah rahmet etsin ona da.
Olsun ha.
He oğlum çok mutluyum ya, bayramımız bugün, daha ne diyeyim ben.
Değil mi kalabalık?
He, kalabalık, oyun, he, evet sizi de gördüm daha iyi oldum.
Eş, dost, torun, torba.
He, komşularıma çok selam söyle benim aracılığımla.
<laughs> Aleykümselam. Piknik güzel gidiyor, mutlusun.
Evet mutluyum, çok sevinçliyim.
Tamam, tamam hadi.
Vallahi çok sevinçliyim oğlum çok.
Pikniğimiz tam tüm hızıyla devam ediyor.
He, aynı öyle.
Şimdi de yanımızda buranın ağası, piknik ağası yanımızda. Tabii devretti ama yine de bir görüşlerini alacağız tabii.
Aynı zamanda benim amcam
Aynı zamanda da benim amcam olur kendileri.
Ahmet İşmarcı.
Ahmet İşmarcı, piknik ağası. Ahmet amca, hem piknik ağasısın hem pikniğe geldin, görüşlerini alacağım nasıl?
Eyvallah. Buyur efendim.
Önce piknik ağası, ondan başlayayım sen. Ama az önce seçim oldu, değişti tabii. <laughs>
Eyvallah. Nereden başlayalım? Hani derler ya, delikli demir çıktı, mertlik bozuldu.
Evet. <laughs>
Ona benzetme yaptım yani, öyle bir şey yok da hani latif olsun diye söylüyorum. Köyümüz adına ağırlık yarışmasına çıktık geçmiş dönemde. O da bizde kaldı.
Evet.
Elhamdülillah. Memnuniyetle, zevkle, isteyerek bugüne getirdik.
Yerine getirdin.
Bugün Allah'ın izniyle aynen köyümüzden genç arkadaşımız Mustafa Kayıcı ağalığı devraldı bizden.
Hayırlısı olsun diyelim ona.
Rabbim hayırlı uğurlu eylesin. Aynı zamanda da gerçekten kendimi de o kadar duygulanmadım biliyor musun? Mustafa ağalığı alınca gerçekten bayağı da bir hislendim.
Evet. Hislendin yani. Evet.
Hakikaten Arkadaşlara nacizane öğütüm, öyle diyeyim, tavsiye değil de öğütüm, öyle yarışmalara katılsınlar.
Katılsınlar.
O sandalye.
Elmas abla.
Hey.
Ne yapıyor?
Ne yapayım?
<laughs>
Babanın ana yaprak toplattırdım.
Bunu niye getirdin buraya pikniğe?
Köyden geldi.
Ta köyden buraya geldi.
He. Annen aradım, ne yapıyorsun dedim, yemek yok dedi. Şu yemeği yiyin dedim. 40 yılın başında sana bir işim düştü. Bana bir yaprak toplattı, İsmail'den gönder. Hemen topladı, Allah razı olsun. İsmail de dün bize kahvaltıya uğrayacaktı. Uğrayamadılar, yolu kaçırmışlar.
Bugünkü kalabalığa da bunu çaplattım burada.
Bunu da çaplattırdım bak.
İşte ordulu ordulu böyle olacak yani.
Anam babanın ellerine sağlık. Kışın da aklımıza gelir inşallah.
Pikniğe giderler, yanında yaprak götürürler, çaplarlar.
He. Ama bak, Elmas abla ne işi biter ne de işi engelleni yani.
<laughs> Hiç işi bitmez bunun ya.
Ölü sere gider.
Telefondan engellen yoksa habire iş der.
Bir kayıncık toplansak yine bitmez işi.
<laughs> Bitmez bitmez.
Aleme aş, elmasa iş.
<laughs> İş. He, hiç işi bitmez.
Ne yapalım? Buradan da duysunlar.
Selam veren borçlu çağır.
Aynı. Eli versen kolu geri alamazsın.
İşsiz kalanlar varsa buradan da duysunlar. Elmas ablamı bulsunlar.
<laughs> Piknik nasıl gidiyor piknik?
Piknik daha ben geçemedim ki
Anca
Tavuk var lan tavuk.
ben.
yiyorlar, anca yiyorlar.
Yaprak çapla, et yuhu. Anam, aha burada tuvalete getim kalmış.
Ey boş ver, döversin ondan sonra. Ağırlık seçimi var mı? Seni de çıkaralım.
Bilmiyorum ki ya. O boş iş ya.
Çıkaralım bir sene. Ya boş olsun, bir kere çık, sen kesin kalırsın onu.
Zaten bak kitlemeye çalışırlar oğlum.
Her işi yapar bu bak.
Millet yürüyemiyorum ama.
Erkeğin işlerini bile yapıyor bu karı.
Daha yürüyemiyorum, sağlık sorunum.
O seni yürüdürler o zaman, etrafında dönerler.
Beni götüren olsa beni götürecekler. Merdiven inemiyorum, merdiven çıkamıyorum.
Adamı ne yaptın adamı?
Bizim adam.
He, senin adam. Başka adam yok yok daha.
Adam nerede ben bilmiyorum ki. Acıktıkça bir geliyor buraya.
<laughs>
Hangi köyden sizde konuşuyor mu?
Kolay gelsin abiler.
Sağ ol canım.
Hangi köyden siz şimdi?
Ben İskender'denim.
İskender'den.
Evet.
Kayıncıklı'da siz yani.
İskender Devük'tenim ben.
Elmas ablanın nesisin?
Misafir olarak geldiniz.
Misafir olarak geldim.
Beğendiniz mi?
Gayet güzel.
Kim getirdi size?
Eğleniyoruz.
Kendimiz
Kendimiz geldik.
Tamam da şimdi söyleyeceksiniz.
Nail Coşkun'un bacana.
Nail Coşkun'un bacanayım ben.
Bu Nail Coşkun'un bacına.
Artık başkanlarla da akraba oluyoruz.
Tamam işte bir şeye vesile olmuş gelmişiz.
Evet. Misafir olarak geldik.
Aa, şu karının nesi oluyorsunuz bak.
Bu da yağıyor yağıyor. Onun da baldızıyım.
Onun da benim de baldızım.
Tamam piknik nasıl gidiyor?
Elmas İşmarcı da benim baldızım. Çok güzel. Gayet iyi.
Tamam, yediğiz içtiğiz.
Eğleniyoruz. Çok şükür.
Tamam, memnunsan sıkıntı yok.
Çok şükür. Çok şükür.
Memnunum.
Tamam.
İnşallah daimini daim etsin Allah'ım.
İnşallah inşallah.
İnşallah.
Ben Ahmet İşmacı'nın bacına. Ben Belenköylüyüm. Bacanağımla geldik. Izgara yapıyor.
Bu karının kız kardeşi mi var sende?
Evet.
Aynen.
Kamile'nin kocası.
Artı dayımın kızı.
He. Seni de şimdi tanımış oldum.
Aynen.
Akraba yok.
<laughs> Tamam.
Hala dayı.
Sen de memnunsun.
Çok şükür.
Tamam. Memnunsan sıkıntı yok.
Eyvallah. Teşekkür ettik.
Tamam
Yapanlara, ilgilenen arkadaşlara her şey için teşekkür ediyoruz.
ben de teşekkür ederim benimle konuştuğun için.
Eyvallah. Biz teşekkür ederiz.
Biz Kayıncık olarak hep birbirimize akrabayız. Birbirimize daha güzel kenetlenmemiz lazım. Sahip çıkmamız lazım köyümüze.
Daha da güzel olur.
İnşallah, inşallah.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hadi iyi günler, kolay gelsin.
İyi günler. Erol abi, sen de bir görüşlerini alalım şimdi. Piknik nasıl gidiyor?
Pikniğimiz çok güzel gidiyor. Emeği geçenlere, dernek yönetimimize çok teşekkür ediyorum. Her zaman daha güzelini yapmaya çalışacağız. İnşallah daha da güzel olacak.
İnşallah.
Her şeyin, bizim her şey Kayıncık köyümüz için.
Tabii tabii, birlik beraberlik olması için çok önemli.
Köyümüz için, köyümüzün derneğimizi kalkındırmak için her şeye sonuna kadar destek varım yani.
Tamam, biz de böyle destekliyoruz sizi. Evet. Sen de söyle abi.
Köyümüzün bir araya gelip böyle piknik yapması gerçekten güzel.
Değil mi?
İnsanlar birbirini tanıyor.
Hem tanıyor hem tanışmış birlik beraberlik oluyor.
Kaynaşıyor. Birlik beraberlik oluyor. Buradan büyük güç kuvvet doğuyor. Ya geçen yıllarda pandemi zaman dolayısıyla piknik yapamadık. Buradan gerçek bir sonuç samimi olarak söyleyeyim. İnsanlar birbirini tanımıyor. Ya böyle tanışıyor ya da düğünde cenazede tanışıyor.
Hı hı.
Köyüm için güzel bir şey.
Evet.
İnşallah daha ileri olur önümüzdeki günlerde.
Piknik güzel gidiyor, memnunsun daha şimdi.
Tabii canım, gayet güzel.
Tamam.
Her şey hepimizin sağlığı yerinde. Onun için güzel.
Vatandaşımız memnun, piknik güzel gidiyor. Biz de piknikteki insanlarla sohbet etmeye devam ediyoruz.
Bir de şunu söylemek
Sendeki güzelliği,
Göremedim.
oy meleşe meleşe, bölgenin meşe, derdinden işe yok, her gün bir yüzlük şişe olacak.
Ya nasıl gördün ya?
Daha iki piknik daha var yani. İki piknik daha var. Yatma yeşil çimene,
Yatma yeşil çimene,
uyan uyanamazsın.
uyanamazsın.
Yarim seni yolcu sanırlar. Eminem zaten bende tanıyor. Eminem kız seni benden alırlar. Eminem zaten bende tanıyor. Eminem kız seni benden alırlar.
Çek lan.
Baltalı emmi. <laughs>
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Bu Naca ne diyorsun Naca?
Buraya pikniğe geldik. Arkadaşlara lazım oluyor. Bana lazım.
Herkese lazım.
Ha böyle odun kıracağız.
Adam adam kesme ha buralarda.
Adam yok.
Adam yok adam.
Adam yok.
Hepsi insan bunların.
Tamam. Odun kırıyorsun onunla. Buradakileri savun bak, hep orman burada.
Ormanı koruyoruz.
<laughs>
Evet Emrah.
Sen de bir şey söyle. Nasıl gidiyor piknik?
Pikniğimiz 10 numara. Her şey şimdi herkes ızgaraya, semavere dayandı.
Bugün hep kilo aldı bu insanlar ya vallahi.
Acıktı millet, acıktı acıktı. 2 gün bir şey yemezdi de artık.
Daha yemez de ne yiyecekler?
Ha.
Bütün eti yediler bugün.
Hiç sorma.
<laughs>
Bir üç öküzü yediler bu 13 öküzü.
Bu orman havası akşam yine acıktırır adamı.
Yemişler de tamam.
Vallahi yemişler de.
O kadar da değil ya. Şimdi Kurban Bayramı yaklaşıyor. Ona da <laughs> hazır biraz borç bırakacağız.
Ya.
Gelemeyenlere bir selam gönderin.
Herkese selam.
Çok pişman olursunuz.
Gelemeyen arkadaşlar.
Çok pişman olursunuz.
Kayıncıklılar.
Gelemeyen arkadaşlar çok pişman oldu bence.
Gelmediniz.
Çok şey kaçırdılar bugün.
Evet.
Evet.
Çok şey. <laughs> Tamam hadi.
Aynen öyle.
Sanatçılarımız mükemmel, davulcular, zurnacılar hepsi güzel yani. Hepsi iyi yani.
Ayağın yakarsın bak. <laughs> Videoya bakıyorum yine ayağın yakarsın.
Yanacak ha burada ya. <laughs>
Şöyle biraz açılalım.
Olsun oğlum olsun.
Hadi otur sandalyelerinize oturmayın.
Nerelisin?
Kayıncıklıyım, kayıncıklı.
Oturun siz.
Kim nerede diyordu?
Ben kalkınca kadar sen de gel böyle gel.
Kurdaptının kızları. Kurdaptının kızıyım.
Hadi gel.
<laughs> Hemen niye güneşte
Şöyle biraz da hadi biraz
Tırık gelin
kalmışsınız da?
açılalım ki bak bunlar oynasın
Fadime'nin geliniyim.
Yanmışız zaten güneşte.
siz seyredin. Hadi.
Yandık zaten kara, hepten yandık oğlum.
Evet.
<laughs> Ey Allah yakmasın, hadi boş ver.
Amin.
<laughs>
Hepimiz hepimiz.
Haydi bakalım.
Karşıdan.
Şimdi kızlar kalkın bayım ayağa.
Annene çok selam söyleyeyim mi? Annen arkadaşımızı da.
Bak şöyle dönün.
Aleykümselam. Karşıdan gülerek çaldınız bana.
Bana doğru dönün şöyle. Dönün.
He.
Tamam bak bir dakika
Ben de geldim sizi bir çekeyim dedim.
<laughs> İyi, hoş geldin.
bekle.
Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Şunu alalım.
<laughs> Nasıl gidiyor piknik?
Çok güzel gidiyor.
Tamam.
Memnunsunuz da.
Memnunum. Bizi şey mi vereceksin lan canım şey?
Tamam hadi bayım. Ver müziği abi.
Canlıya vereceğim tabi.
Şu kızlara bir oynasın
Verme verme.
Ana
Durdu
bakalım nasıl oynuyorlar.
niye?
görümüzü durdu görü.
Bak seyretsinler.
Yok bir şey olmaz.
Kardeşim görümüze kızar.
Ana kardeşin kendisine baksın, boş ver.
Evet.
O da çıksın.
Ver müziği abi. Ver coş.
Çıkar inşallah.
<laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz, utanma.
Haydi bayım. Bak bak nasıl oynuyor.
Yok utanmıyorum, ne utanacak ama pikniğe
Hadi bayım. Bak
He utanma, boş ver.
geldik.
güzel oynuyoruz. Güzel oynuyoruz. Haydi.
Bu Duruk'un İsmail'in geldi de ben Kurtaplı'nın kızıyım. Biz kardeşiz ama yabancıyız.
Tamam olsun, boş ver, ne diyorsun ya?
Haydi. Haydi.
Detaya girme, boş ver.
Tamam oğlum, tamam tamam oğlum yeter.
<laughs> Tamam ha yeter ha.
Hadi tamam.
Bahattin abi.
Efendim.
Nasıl gidiyor piknik?
Çok mükemmel, çok güzel. Hazırlayanlardan Allah razı olsun.
Ama sofranın sonuna kalmışım böyle, doyabiliyor musun?
Doyabiliyorum. Bunlar yedikçe benim karnım doyuyor yani.
Seni büyük dilini dışlamışlar, görüyor musun?
Yok dışlamıyorlar. O saygıdandır onlar.
<laughs> Değil mi? Saygıdandır.
Evet.
Tamam, nasıl gidiyor piknik?
Çok mükemmel, çok güzel. Her şey çok güzel olmuş.
Az önce kız kardeşi yerine dedim de annene babanı getiremedik ya.
Keşke bir tarafım kırık o yüzden. O yüzden bir tarafım kırık. Keşke burada olsalardı.
Olsun, selam göndersen onlara ilet.
Onlar ellerinden öpüyorum onları.
Tamam.
Saygılar.
Tamam, biz şöyle kardeşine gidelim. Sofranın başına gidelim. <laughs> Ay düştü. Nasıl gidiyor abi piknik?
Vallahi çok güzel gidiyor ya. Güzel, ortam güzel. Çok güzel oluyor.
Birlik beraberlik oldu.
Birlik beraberlik oldu. Dost, akrabalar birbirlerini gördü. Senede bir kere böyle birleşiyoruz. İyi oluyor. Keşke annem babam da yanımda olsaydı burada beraber.
Keşke. Dedik ama gelemediler işte. Hayat şartları diyelim.
O yüzden biraz üzgünüz ama olsun.
<laughs> Olsun olsun.
İnşallah gelecek seneye beraber oluruz.
Köyde de yapılmayı düşünüyormuş. Belki ona gelirsin.
İnşallah o köydekinde oluruz.
İnşallah.
İnşallah.
Tamam hadi. Köyden Kayıncık'tan da dernek başkanımız gelmiş. Dernek başkanımıza da bir söz uzatalım. Cemal emmimize de bir söz uzatalım. Piknik nasıl gidiyor? Gün nasıl gidiyor?
Vallahi çok güzel oldu. Herkesin emeğine, yüreğine sağlık. Köydeki eşlerle, dostlarla, arkadaşlarla buluştuk. Çok güzel oldu.
Karıyı niye getirmedin?
Hanım dükkanı bekliyor. Biliyorsun hayat şartları ortaktır. Birimiz dükkana, birimiz gezmeye.
Ben gelirken karıyla görüntülü konuşuyordu. Hemen özledi. Getirmemiş, özlemiş.
Yapacak bir şey yok. Akşama geri döneceğiz Allah nasip ederse. Cemal abim çağırdı. Beraber gel bir çay içelim dedi ailece. Şöyle yemek yiyelim dedi sağ olsun.
Eyvallah, eyvallah. Hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Burada misafire hürmet var, saygı var, sevgi var.
Öyle öyle.
Ayrı yok.
Ben gezerken herkes masaya çağırdı.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Evet.
Şiştim bugün.
Aynen öyle. Allah razı olsunlar.
<laughs> Çok güzel ortam.
Güzeldi.
Bugün yengem de bize keşkek hazırlamıştı köyümüzün menüsünden.
Böyle göstereyim. Meral ablamız da keşkek yaptı bugün de.
Evet.
Oraya yetişemedik yapım aşamasına.
Keşkek çok güzel. Ellerine sağlık. Onu soruyorlar. Evet.
Senden de bir iki cümle alalım Cemal emmi.
Ben dernek yönetim arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Her şey insanlar için, bizim için yaptılar. Çok mücadele ettiler. Her şeyin en güzel olsun diye uğraştılar.
Evet.
Çok güzel oldu. Hava güzel. İnsanlar da geldiler sağ olsunlar.
Hiç boş bırakmadılar.
Ayaklarına sağlık.
Güzel kalabalık oldu.
Aynen. Siz de köyden gelen dostlarımız, arkadaşlarımız, komşularımız var. Onlar da hoş geldin diyor. Onlar da sevindik gerçekten. Her günümüz böyle.
Abi keyfin yerinde ya.
Yerinde.
Vallahi. Ortam güzel tabii.
Ha, ortam güzel.
Keyfin de iyi.
Çok şükür ya.
Etler de pişiyor ya. Nasıl gidiyor piknik?
İyi, güzel. Şu anda iyi gidiyor. Yağmur yağmazsa. Yağmur yağarsa bilemem.
Memnunsun daha piknikten?
Memnunuz ya. Sen nasıl, memnun musun?
Ben de iyiyim, ben de memnunum. Beni biraz gezdiriyorlar ama olsun.
Kim gezdiriyorsun?
<laughs>
Gez, gelmişken gez işte.
Güzel güzel, ben de beğendim. Memnunum yani.
Seneye yine gelirsin değil mi?
İnşallah davet ederlerse gelirim.
İnşallah. Anamı da getir.
Annem gelemez ki, yola dayanamıyor. Yok. Evet. Tamam.
Bir şey yapmasın.
Ayşe abla.
Efendim.
Nasıl gidiyor piknik? Nasıl gidiyor?
Önce hoş geldin köyümüzden.
Hoş bulduk.
Güzel kokular getirdin bize. İyi gidiyor. Yani bu zamana kadar çok güzeldi. Bütün köylülerle buluştuk. Ondan sonra bayağıdır görmediklerimi gördüm. Büyüklerimi gördüm. Bu arada görüşmeyenler, yakında düğün olanlar düğün okudu. Pikniğimiz çok güzeldi. Etkinliğimiz güzel yani.
Değil mi? Bu arkadaş nereden geldi?
O misafir, o da Ordulu benim misafirim. Evet.
Biz zaten davet ettik misafirleri de.
Evet, misafirlerim.
Herkes gelebilir.
Birkaç tane misafirim var. O da sağ olsun geldi işte bugün.
Biz de geldiği için ona teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olsun. Sen de geldiğin için biz ayrıca teşekkür ederiz.
12.500.
Çok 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 böyle selamlar, sevgiler götür. Kucak dolusu öpücükler götür köyümüze.
Teşekkür ediyorum. Hepsini götüreceğim.
İnşallah.
İnşallah.
Güle güle git, selametle git. Fındık zamanı görüşürüz inşallah.
İnşallah, inşallah.
Tamam.
<laughs> Tamam. Yücel abi.
Canlı yayın yap ki böyle güzel olsun.
Yücel abi.
Efendim.
Buralarda tek başına geziyor.
89.
Ayıp oluyor ama var ya. Karıyı sen bırak köylerde.
Evet.
Karı köyde, sen burada gel.
7 numaraya.
Haftaya gidiyor mu?
Veriyoruz.
Tamam, bak. Seyhan abla haftaya geliyor bak Yücel abi.
Yine futbol
Ona göre.
Haftaya geliyorum.
Tamam, geliyormuş. <laughs>
İyi, sağ ol.
Ben babamı sen unutma, unutma hey, unutma hey, unutma hey, unutma hey. Ben babamı sen unutma, unutma hey, unutma hey,
Ta köyden, Kayıncık köyünden de muhtarımız gelmiş. Ona da bir mikrofon uzatmasak olmazdı.
Evet.
Muhtarım senin de bir görüşlerini alalım şimdi piknik hakkında.
Teşekkür ediyorum Emrah Bey kardeşim. Her yıl düzenlediğimiz mahallemizin buradaki kolu olan Esenyurt Derneğimizin düzenlediği pikniğe gelmek üzere oradan buraya geldik. Vatandaşlarımızla kaynaştık. Çok güzel bir gün geçirdik.
Çok güzel oldu ya, böyle kalabalık oldu, etkinlikler oldu.
Yani Allah, evet. Aynen öyle. Çok güzeldi. Yani buradaki dernek başkanımıza, yönetimine, bu işe emek gösteren tüm kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Rabbim inşallah yenilerini de nasip eder.
İnşallah.
İleride görüşmek üzere inşallah.
İnşallah muhtarım, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Abi sen de bir şeyler söyle. Doğal olsun, boş ver. <laughs> Ben mi? Ben Emrah.
Emrah kardeşim, hoş geldin.
Evet, kıymetli dostlar,
Sefalar getirdin. Emek vermişsin. Ta köyden buraya gelmişsin.
eğitim aşamasında olan genç kardeşlerimiz var.
Sen
Bunu da çek abi, uzaktan ama.
Bir mesaj ulaştı.
ayağına yüreğine sağlık.
Ordu atletizm yarışmalarında 200 metrede ikinci olarak, 100 metre koşuda
Ben seni izliyorum.
İzlemeye devam et abi yine, desteklerini ver.
üçüncü olarak ve takım halinde Ordu atletizm koşusunda da takım olarak birinci olan Yıldıray Durak burada.
Yaptığın şeyleri beğeniyorum. Güzel şeyler yapıyorsun. Bizim örf ve adetlerimize uygun konuyu ana temasıyla işleyerek yapıyorsun.
Teşekkür ediyoruz. Başarılı çalışmalar diliyoruz.
Bu benim çok hoşuma gidiyor.
Başarıların devamını diliyoruz.
Beğeniyorum. İnşallah ileriki zamanlarda daha güzel videolarını, daha güzel etkinliklerde böyle bu işi ilerletmeni canı gönülden temenni ediyorum.
Senin gibi genç kardeşlerimizin de bu alanda yetişmelerini canı gönülden istiyoruz. Çok teşekkürler.
İnşallah Rabbim sana başarılar.
Anlamadım la oğlum la.
Öte git diyorum hala gitmiyor ya. Cemil ablamız var, Muharrem emmimiz var.
Evet, merhaba gülüm, hoş geldin.
Kızı damadı var. Damadı da. <laughs> Tamam, yanlış değil.
Erdal.
Piknik nasıl gidiyor piknik?
Çok güzel, çok güzel. Bu sene herkesin her senekinden daha güzel oldu bu sene.
Değil mi? Çünkü ara verildi pandemiden dolayı.
Aynen, çok güzel oldu. Aynen, evet.
Şimdi bir kalabalık oldu, bir birleşme oldu, güzel oldu yani.
Bayağı bir şenlik oldu, güzel oldu.
Hani annen getiremedik ama ya, anne baban getiremedik ya.
Ya, Ayrı bir
Onlara çok selam söyleyin.
İşte, kocamanım beni gönderdi deme, yine de gelemedi ya.
Aynen, aynen.
Aynen.
Olsun, gönüller bir olsun.
Aynen, onların yeri çok eksikliği çok belli.
Çok eksikliği belli oldu annemin bu sene ya,
Olsun, sen buradan selam gönder ona.
Diyorum ya, çok selam saygılar herkese.
Aynen aynen.
Çok selam öpüyorum anneme babama. Çok.
Biz de selam gönderiyoruz. Gelemeyenlere selam gönderiyoruz.
Evet, evet.
İnşallah seneye gelebilirler.
İnşallah.
Piknik güzel gidiyor.
Evet, çok güzel.
Çok güzel bu sene ya. Çok güzel oldu gerçekten.
Aslında Sınav olmayaydı daha da kalabalık olacaktı ama sınavdan dolayı olsun.
Aynen, O yüzden biraz yani.
o da önemli, Sınav da önemli, olsun.
Sıkıntı yok. Gelenler Yeter yani.
Evet. Gelenlerden de.
Ne yapalım? Aynen.
Değil misin? <laughs> 3 diyorum, başlıyoruz, tamam mı? 1, 2, 3. Koş. Haydi bakalım. Koş. Kalk. Kalk. Düşen kalkıyor. Tamam. Evet. Umutcan. Bak. Arkadaşlar zorla çuvalı bak. Zorla eline verdik hani gir diye. Bak birinci oldum. Ne olacak şimdi? <laughs>
Evet Umutcan, seni buraya alalım.
Evet.
Senin hediyeni özel vereceğim burada, gel.
Umutcan'a şöyle askeriye personelinden olsun.
Yok, ona ben kendi imzalı kitabımı hediye edeceğim burada.
Tamam.
Var mı? Evet, hemen hediyeni al. Hemen oyuncağın. Evet, sıradaki hediyemiz. Evet, bir adet derneğimizin hediyesi var yine. Plastik topumuz. 252. 252. 286 kimde? Evet. 252 de var, evet. 132 sıradaki hediyemiz. 132. Evet, kalemleri iyi takip edin. Evet. Elektrik zamlarından sonra <laughs> bir adet el süpürgesi. Çok kıymetli bir hediye. 183. 183.
Evet, 183. Evet, sıradaki hediyeye geçelim hızlı bir şekilde. Evet, yeni gelene gitmiş. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun. 244. 244, evet. Evet, sıradaki hediye. Karademir erkek kuaföründen bir adet tıraş makinesi. Evet, numarasını alalım. 349. 349. Evet, o da burada. Ha, bu mu 245? Evet, plastik top 245, düzeltelim. Evet, futbol topu için şimdi çekiyoruz. 84. 84. Evet, Murat Aydın'dan 50'ye 51 evye. 459. 459. Evet, Aile Pastanesi'nden Turan Coşkun'dan bir adet çay. 218. 218. Evet, 218 kimde? Direkt ver. 218 buradaysa ver. Evet, anahtarlık 360. Anahtarlık 360. Evet, Turan Kayıcı'dan bayan pantolon 297.
Göster göster hediyeni. Hediyeni göster.
297. Şaban'ım karıştı. Evet, plastik top 242. Evet yine lider fuar 228 oyun takımı.
Tufan. Ne çıktı şimdi sana?
Efendim bu sene bol bol oyun oynayacağız.
Ne çıktı? Leğen. El. El yıkama şeyi. Kime vereceğim onu?
Evet, 460, 460 mı, doğru mu?
Eve. Eve bir katkı sağlayacağım. Tamam hadi hayırlı gör.
464 geriye gelsin efendim.
Hayırlı olsun.
Bir yanlışlık olmuş, hediyesini alsın. 400. Evet, 323.
Bahattin abime de oyun takımı çıkmış.
Oyuncak, evet.
Sen kiminle oynayacaksın?
Evet, yine Mustafa Kayıcı'dan ayakkabı 97.
Bak bir sürü kişiye sordum. Dedi ki kocamla oynayacağım, karımla oynayacağım diye.
97.
Ha, karşılıklı oynayacak diye.
Çocuklarımla oynayacağım.
Sen de çocuklarla mı oynayacaksın?
Evet, çocuklarımla oynayacağım.
Evet, 322 97.
Sen ne yap biliyor musun bunu? Köye gönder, kocamanla koca arıya gönder.
Evet, doğru. Boş zamanlarında
He.
Evet, sıradaki hediyemiz.
Oynarlar.
oynasınlar. Evet, doğru.
Kocaman şu taşı şöyle at desinler.
Evet, yine Mustafa Kayıcı'dan bir adet ayakkabı.
<laughs> Tamam hadi hayırlı olsun.
Hadi sağ olasın.
Çakır abla ne aldın çekilişten?
Evet.
Ne aldı?
Süpürge.
Göster bakayım şöyle kaldı.
Yine Ömer Güney'den tişört.
Salla süpürge.
34.
Salla. <laughs> Tamam bak elektrik zam geldi ya zam.
34.
Eliyle süpür artık.
Evet Ömer Güney. Bir teşekkür edeyim ben buradan ya.
Sen destekliyorum ha.
Yine tişört 275.
İnşallah. Gördükleri yen abone yap beni.
Tamam söylüyorum zaten hep manevi.
275.
He biliyorum.
Tamam biliyormuşsun. Ben yine söyleyeyim Emrah İşmarcı diyeyim yazarsa çıkarım.
Evet Tutubi'den yine bir adet ayakkabı.
Tamam teşekkür ederim.
Bakalım inşallah fuarlarda karşılaşacağız.
Size ne çıktı abla? Size ne çıktı?
Yine futbol topu için
Size de mi oyun takımı çıktı?
Oyun takımı çıktı.
Sen kimden oyun?
238. 238.
Tamam sor.
İkimiz bir oynayacağız.
Evet 238.
Torundan oyun. Gel.
Oyna.
Evet Tutubi ayakkabıdan yine ayakkabı.
Mutlu musun? Mutlu oldun mu yani? Tamam güle güle oyna tamam mı? Bana değil hediyeyi verenlere teşekkür et.
95. 95 efendim.
Teşekkür et onlara.
Evet yine Mustafa Kayıcı'dan bir adet ayakkabı.
Recep abi. Ne çıktı çekilişten? Tişört. Tişörtün görek mi?
203. Evet yine Tutubi ayakkabıdan bir adet ayakkabı.
Tişörtüne bir bakak ya. Oo, tamam. Güle güle giy. Hayrını gör. <laughs>
119. Bir not alalım.
Bugünün en şanslısı, pikniğimizin en şanslısı bu abimiz oldu.
Evet. Evet Gökmen Ticaret Muhammed Mücahit Gökmen'den bir adet 2 litre yağ, bir adet misine, bir adet sarmalı başlık, bir adet maske,
Misafir olarak geldi ama gram altını da aldı. Tebrik ediyoruz. Aybastı Küçük Yaka'dan geldi. Gram altımızı da aldı. Ne düşünüyorsun abi?
koruyucu gözlük göndermiş.
En şanslı sensin.
Teşekkür ediyoruz. Bunları teker teker çekiyoruz.
<laughs>
Evet. 235 2 litre yağ için 235.
İyi denk geldi ama. Güle güle kullan, güle güle harca abi.
Teşekkür ederim.